Kastamonu Lahikası'ndaki mektubumuzu da inşallah okuyalım. Sayfa 265.
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela bu mübarek Ramazan-ı Şerif'teki dualar ihlas bulunmak şartıyla inşallah makbuldür. Fakat mateessüf ekseriyetçe Risale-i Nur şakirtlerinin nazarlarını dünyaya çevirmek ve huzuru kalbi bozmak için bazı taarruzlar yüzünden o ihlas, o huzuru tam bir derece zedelenir, merak etmeyiniz. Her şeyi Cenab-ı Hakk'a havale edip böyle taarruzlara ehemmiyet vermeyin. Atıfa da yazınız, merak etmesin ve müteessir olmasın. O da bir kaza ilahidir. İnşallah Sava Hafız Mehmet'in hadisesi gibi Risale-i Nur'un lehine dönecektir. Haşiye, Atıf'a muaraza eden ve hücum eden tarikatçı müftü ve taassuplu vaiz ve hoca ve ehli tarikat, ehemmiyetli ehli ilim ve tarikat bu muarazada en son perdesi rejim hesabına ve tarafkirliğine ve himayesine dayanıp Atıf'ın müdafaa ettiği sünnet-i seniye mesleğine taarruz suretine girdiğini ve Risale-i Nur'a muaraza eden bilerek veya bilmeyerek zındıkaya yardım ettiğine bir delil, bu defa adliyece benden sordular ki, Kürt Atıf rejim aleyhinde çalışıyor. Demek onun muarızları rejime dayandılar. Ben de dedim, rejime reddetmek ne vazifemizdir, ne de kuvvetimiz var ve ne de düşünüyoruz ve ne de Risale-i Nur izin veriyor. Fakat biz kabul etmiyoruz, amel etmiyoruz, istemiyoruz. Red başka, kabul etmemek başkadır. Amel etmemek daha başkadır. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh'ın haklı hükmünde kanun-u adalet-i şeriyesini reddetmeyen ve ilişmeyen Yahudilere, Nasara'ya ilişmiyordular. Demek kabul etmemek, tasdik etmemek idarece bir suç teşkil etmiyor ki o çeşit muhalifler ve münkirler en kuvvetli padişahların idaresi ve siyaseti altında bulunmuşlar. İşte bu noktayı nazardan Risale-i Nur'un şakirtlerinden en müthiş bir muhalif ve rejim müessesini telin de etse, bir fiil idareye ilişmese onun mefkuresine kanunen ilişilmez. Hürriyet-i vicdan ve hürriyet-i fikir onları tebriğ eder.
Hem Atıf'ın parlak hizmeti tevaffuka uğraması, haşiye ve gerilemesi, haşiye şimdi aldığımız haber Denizli valisi ehemmiyetli bir şifre ile buranın valisine Atıf meselesini izam ederek şifre yazmış. Hafız-ı Hakiki'nin hıfzına dayanıp telaş etmeyiniz. Fakat ihtiyat ediniz. Hapsolunan Atıf ve arkadaşlarına teselli veriniz. Ve merak etmesinler. Allah kerimdir ve rahimdir. Hem Atıf'ın parlak hizmeti tevaffuka uğraması ve gerilemesi ve merhum Mehmet Zühtü Bedevi'nin yüksek ve geniş hizmetinin perdelenmesini düşünmesi beni ziyade mahzun ettiği hengamda elime bir mektup verildi. O mektup o endişemi izale etti. Risale-i Nur hizmetinde bir kapı kapansa daha mühim kapılar açılır diye kaide yine hükmünü icra etti ki Sabri gibi Risale-i Nur'un gayet büyük bir rüknünün büyük abucası ve Risale-i Nur'un bir kahramanı olan Tahir'in eniştesi ve Risale-i Nur'un saf-ı evvelinde ve şakirtlerinin başında bir zaman nazırlık vazifesini gören ve şimdiye kadar da Risale-i Nur hakkında kalbini bozmayan büyük Hafız Zühtü'nün samimi kemali sadakat ve ihlası gösteren mektubu ile ve Hulusi Salih Abdullah Çavuş'un haşiyesinde tasdikle bu eski ve yeni gayyur kardeşimiz Büyük Zühtü resmiyete bakmayarak Risale-i Nur'un mühim vazifelerinden olan masumlara Kur'an dersini vermekle gösterildi ki merhum Zühtü Bedevi yerine bu büyük Zühtü'yü yerine veriyor. Bu büyük Zühtü'yü yeni veriyor. Ve Atıf'ın tevakkufu yerine bu müdakkik ve muktedir ve hatip büyük Hafız Zühtü'yü faaliyete getirdi. Cenab-ı Hakk'a şükrediyoruz. Bugünden itibaren Risale-i Nur'un has şakirtleri içinde şirket-i maneviye-i Nuriye'den hissedar olmasını ve ismiyle duaya girdiğini selamımla beraber tebliğ ediniz.
Evet. Çok güzel bir mektup. İnşallah beraber tekrar bakalım. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela bu mübarek Ramazan-ı Şerif'teki dualar ihlas bulunmak şartıyla inşallah makbuldür. Demek ki duaların makbuliyet şartı ihlas. Fakat ihlasa demek ki zarar veren bir vaziyet var. Hazretleri onları da tavsiye ediyor. Fakat ma teessüf ekseriyetçe Risale-i Nur şakirtlerinin nazarlarını dünyaya çevirmek ve huzuru kalbi bozmak için bazı taarruzlar yüzünden o ihlas, o huzuru tam bir derece zedelenir, merak etmeyiniz. Demek ihlası kıracak vaziyet nedir?
Risale-i Nur şakirtlerine bir taarruz var. O zaman bu taarruzdan dolayı bir zarar görmemek noktasında, yani dünyaya ait demek ki maksatlar noktasında bu zarar demek ki kendi israatı noktasında, çoluk çocuğu noktasında, kendi maddi demek cihette zarar görmemek noktasında demek dua ediliyor. Halbuki dualar demek ki ubudiyetin aynı sırrını taşıyor. Niçin yapılacak? Emri ilahi için. Neticesi Cenab-ı Hakk'ın rızası olacak. Semeratı ise uhrevi olacak. Dünyayı maksatlar duaların sadece vakitli olacak. Demek ki dünyevi maksatlar o duanın illeti ve illeti mücüzü olmayacak. Ya Rabbi, yani o dünyevi demek ki zarardan beni kurtar demek ki bu maksatla olmayacak. İbadetin demek ki maksadı aynı demek ki ibadetle aynı sırrı taşıyormuş. İbadetler niçin yapılır? Emri ilahi için yapılır. Neticesi rıza ilahidir. Semeratı demek uhrevidir. Demek, dünyevi semere demek beklenmez. Dünyevi demek ki o musibet, o taarruz, o duanın neyidir? Ve ibadetin ve duanın vaktidir. Demek böyle yapabilmek lazım geliyor ama böyle yapamayınca demek ki ihlas kırılmış oluyor demek ki. Nazarlar dünyaya çevrilmiş. O zaman hapse girmemek noktasında, dünyevi demek ki israatın bozulmaması noktasında demek ki dualar edilebiliyor. Halbuki o taarruz sadece duanın vaktidir. Yoksa demek, duanın neticesi olmaması lazım geliyor. Böyle demek nazarlar dünyaya çevrildiği için, huzuru kalp demek bir derece bozulduğu için, ihlas ve huzur bozulduğu için demek dualardan makbul olmayabiliyor. Üstad Hazretleri onun için yani sakın böyle bir yanlışta düşmemek noktasında bir ikaz var. Her şeyi Cenab-ı Hakk'a havale edip öyle taarruzlara ehemmiyet vermeyin. Atıfa da yazınız, merak etmesin ve müteessir olmasın. Her şeyi Cenab-ı Hakk'a havale edip öyle taarruzlara ehemmiyet vermeyin. Demek Cenab-ı Hak hikmetiyle bu taarruzlara demek ki izin veriyor. O zaman Cenab-ı Hakk'a havale edip öyle taarruzlara onun hikmetine demek tabi olup taarruzlara ehemmiyet vermeyin. Atıfa da yazınız, merak etmesin ve müteessir olmasın. Demek bir hadise olmuş. O zaman kader noktasında bakmak lazım diyor. Maziye demek ki kader noktasına bakabiliriz. İstikbali teklif noktasında bakabiliriz. Madem ki bir taarruz var, Atıf abi ve yanındakileri hapse almışlar.
Üstad Hazretleri hangi noktadan bakıyor? Merak etmesin, müteessir olmasın, yani şöyle olması böyle olmazdı gibi şeyler demek girmesin çünkü vuku'a gelmiş. O zaman kader noktasına bakmak lazım diyor. O da bir kaza ilahidir. İnşallah Sava Hafız Mehmet'in hadisesi gibi Risale-i Nur'un lehine dönecektir. Demek ki Sava Hafız Mehmet'in hadisesini Üstad Hazretleri yine Kastamonu arkasında birkaç mektupta peş peşe üzerinde durmuş. Hafız Mehmet abi demek ki çocuklara Kur'an öğretiyor. <coughs> Bunu haber alan jandarma <coughs> onun medresesini basmışlar. Çoluk çocuk demek sarıklı vaziyetinde onları alıp mahkemeye götürüyorlar. Ama ilk defa Risale-i Nur'un demek ki beraat kararı Isparta'da çıkmış oluyor. Üstad demek ki o zaman kendisi Kastamonu'da Risale-i Nur'un ilk defa beraatı o hadisede demek ki Savalı Hafız Mehmet abinin hadisesinde oluyor. O zaman o hadise nasıl Risale-i Nur'un lehine dönmüş, kitapları iade edilmiş, Risale-i Nur'un beraatına vesile olmuş. Bu hadise de demek ki Risale-i Nur'un lehine dönecektir. Haşiye, Atıf'a muaraza eden ve hücum eden tarikatçı müftü ve taassuplu vaiz ve hoca ve ehli tarikat, ehemmiyetli ehli ilim ve tarikat bu muarazada en son perdesi rejim hesabına ve tarafkerliğine ve himayesine dayanıp Atıf'ın müdafaa ettiği sünnet seniye mesleğine taarruz suretine girdiğini ve Risale-i Nur'a muaraza eden bilerek veya bilmeyerek zındıkaya yardım ettiğine bir delil bu defa adliyece benden sordular ki Kürt Atıf rejim aleyhinde çalışıyor. Demek onun muarızları rejime dayandılar. Evet. Demek ki Atıf abiye muaraza edenler kimlermiş? Hücum edenler. Tarikatçı müftü, taassuplu vaiz, hoca ve aynı zamanda da tarikata mensup olan insanlar. Atıf abi ilim noktasında, marifet noktasında, şer'i hükümler noktasında mağlup edememişler. Ama onu mağlup etmek istiyorlar. Bu sefer hangi noktada Atıf abiye hücum etmişler? Atıf rejimi yıkmak istiyor. Devleti demek ki yıkmak istiyor gibi hezeyanlarla demek ki hücum etmişler. Rejim hesabına, rejim tarafkarlığına, rejimin demek himayesine dayanıp Atıf abiye hücum etmişler. O zaman bu neyi gösteriyor? Risale-i Nur'a muarız eden bilerek veya bilmeyerek zındıka yardım ettiğine bir delil. Muarız ediyorsa, her şeyi Kur'an namına olan, iman namına olan, din namına olan, Risale-i Nur'un aleyhine olan birisi bilerek veya bilmeyerek ne yapar? Zındıkaya yardım eder. Risale-i Nur'un demek hem dersleri hem bütün tarzı, tatbikatı nedir? Tamamen şeriat, din hesabındadır. Dolayısıyla Risale-i Nur'u muaraz eden ne yapar? Bilse de bilmese de zındıka yardım eder. Adam müftü olduğu halde, hoca olduğu halde, vaiz olduğu halde, tarikata mensup oldukları halde demek ki Risale-i Nur'a muaraza vaziyetine girmişler. Ama bilmeyerek zındıkaya ne yapmışlar? Yardım etmişler. Buna demek delil nedir? Ne demişler? Kürt Atıf rejim aleyhinde çalışıyor. Demek onun muhalifleri rejime dayandılar. Ben de derim. Evet. Bazen bize de demek bu sualler gidiyor. Bu da önemli. Aynı bu sual 16. mektupta da var inşallah. Onu oradan da okuyacağım. Yani siz rejimi seviyor musunuz? Taraftar mısınız? Veya nasıl bakıyorsunuz? Gibi demek sualler gidiyor. Üstad Hazretleri nasıl bakmış, nasıl cevap vermiş? Burada çok güzel bir ölçü var. Ben de dedim, rejimi reddetmek ne vazifemizdir ne de kuvvetimiz var. Ve ne de düşünüyoruz ve ne de Risale-i Nur izin veriyor. Fakat biz kabul etmiyoruz, amel etmiyoruz, istemiyoruz. Red başka, kabul etmemek başkadır. Amel etmemek daha başkadır. Demek ki bazen soruyorlar, Mustafa Kemal hakkında soruyorlar, rejim hakkında soruyorlar, laiklik hakkında bize soruyorlar. Biz Mustafa Kemal için, laiklik için demek ki veya rejimin esasları noktasında kabul etmiyoruz. Dine ters düşen meselelerini kabul etmiyoruz, amel etmiyoruz, istemiyoruz. Fakat reddetmiyoruz. Yani fiili olarak demek ki reddetmiyoruz. Çünkü red başka, kabul etmemek başkadır, amel etmemek daha başkadır. Böyle yapılması lazım geldiğine dair de Üstad Hazretleri şimdi delil gösterecek. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh tahtı hükmünde kanunu adaleti şeriyesini reddetmeyen ve ilişmeyen Yahudilere, Nasara'ya ilişmiyordular. Demek kabul etmemek, tasdik etmemek idareci bir suç teşkil etmiyor ki o çeşit muhalifler ve münkirler en kuvvetli padişahların idaresi ve siyaseti altında bulunmuşlar. Demek ki eğer idareye, intizama demek nizam bozmuyorlarsa, emniyeti demek bozmuyorlarsa fiili olarak o zaman ne yapmayabilir? Kabul etmeyebilir. Amel de etmeyebilir. Kabul etmemek demek ki tasdik etmemek idareci bir suç teşkil etmez.
O zaman biz de demek ki bize de olan şey dine ters düşen şeyler soruluyor. Rejim noktasında, laiklik noktasında, süfyaniyet noktasında demek söyleniyor. O zaman biz ne diyeceğiz? Biz kabul etmiyoruz, amel etmiyoruz, istemiyoruz. Fakat fiili olarak redde etmiyoruz. İdareye demek ki karışmıyoruz. İşte bu noktaya nazardan Risale-i Nur şakirtlerinden en müthiş bir muhalif ve rejim müessisini telin de etse, bilfiil idareye ilişmese onun mefkuresine kanunen ilişilmez. Demek ki idareye ilişmiyorsa, demek ki rejim müessisini lanetlese, en müthiş muhalifi, Risale-i Nur'un hakikatlerinin en dehşetli muhalif olan rejimi tesis eden demek ki şahsı lanetlese bile idareye ilişmemek demek şartiye karşı kanunen ne yapmaz? İlişilmez. Hürriyet vicdan ve hürriyeti fikir onları tebriğ eder. Bunu Üstad Hazretleri kendisine sormuşlar. 16. mektup bu noktada çok ehemmiyetli. 15. mektup Velayet-i Kübra ve Velayet-i Kübra düsturları gösterilmiş 15. mektupta. 16. mektupta da Velayet-i Kübra mesleğini bu asırda tesis eden, ders veren Risale-i Nur ve Risale-i Nur'un düsturları gösterilmiş. Yani 15. mektupta 16. mektup Velayet-i Kübra mesleğinin bu asra bakan demek ki veçesini gösteriyormuş. Dolayısıyla 16. mektupta böyle bir sual var. Sayfa 68'den okuyorum. Ehli dünya diyorlar ki sen bizi sever misin? Beğeniyor musun? Biraz önceki gibi. Yani rejimi beğeniyor musun? Laikliği beğeniyor musun? Mustafa Kemal demek beğeniyor musun gibi. Sen bizi sever misin? Beğeniyor musun? Eğer seversen neden bize küsüp karışmıyorsun? Eğer beğenmiyorsan bize muarızsın. Biz muarızlarımızı ederiz. El cevap. Ben değil sizi, belki dünyanızı sevseydim, dünyadan çekilmezdim. Ne sizi ve ne de dünyanızı beğenmiyorum. Bak, beğenmiyorum, kabul etmiyorum, sevmiyorum demek ki, amel etmiyorum, bunlara diyebiliriz. Ben değil sizi, belki dünyanızı sevseydim, dünyadan çekilmezdim. Ne sizi ve ne de dünyanızı beğenmiyorum. Din namına olmayan, şeriat namına olmayan anlayışınızı, tarzınızı, usullerinizi demek ki beğenmiyorum. Fakat karışmıyorum. Niçin? Çünkü ben başka maksattayım. Başka noktalar benim kalbimi doldurmuş. Başka şeyleri düşünmeye kalbimde yer bırakmamış. Sizin vazifeniz ele bakmaktır, kalbe bakmak değil. Çünkü idarenizi, asayişinizi istiyorsunuz. El karışmadığı vakit ne hakkınız var ki hiç layık olmadığınız halde kalp de bizi sevsin demeye kalbe karışsanız. Evet, ben nasıl bu kış içinde baharı temenni ediyorum. Kış demek ki manevi kış mevsimi, Üstadın asrı.
Üstad ise ne yapıyor? Bahar mevsiminde hakikatlerin neşv-ü nemalandığı, büyüdüğü, kemale doğru gittiği demek ki bir zemini arzu ediyor. Bunu temenni ediyor. Arzu ediyorum, temenni ediyorum, arzu ediyorum. Fakat irade edemiyorum. Evet, bizim isteğimiz var ama Cenab-ı Hakk'ın da demek külli iradesiyle bir kanunu var. O da o birdenbire gelmiyor demek ki. O zaman biz temenni edeceğiz, arzu edeceğiz ama onu biz irade edemiyoruz. Getirmeye teşebbüs edemiyorum. Öyle de hal alemin salahını temenni ediyorum, dua ediyorum. Hem fiili hem kavli demek dua ediyor üstadımız. Ve ehli dünyanın ıslahını arzu ediyorum. Fakat irade edemiyorum. Çünkü elimden gelmiyor. Bir fiil teşebbüs edemiyorum. Çünkü ne vazifemdir ne de iktidarım var. Üstadı bu sualin devamı olarak diğer sual de okuyalım. Dördüncü şüpheli sual. Ehli dünya diyorlar ki, o kadar belalar gördük ki kimseye emniyetimiz kalmadı. Sana nasıl emin olabiliriz ki fırsat senin eline geçse arzu ettiğin gibi karışmazsın. Yani sen diyorsun ben kabul etmiyorum, amel etmiyorum ama fiili olarak reddetmiyorum diyorsun. Onlar diyorlar ki sen fiil olarak reddetmiyorsun. Şu an imkanın olmadığı için, ama imkanı olsa idareye de karışırsın, asayişi de bozarsın. Fiili olarak reddi de yaparsın demiş oluyorlar bu sualle. Bu nokta sana emniyet etmiyoruz. Eline fırsat eline geçse karışırsın diyorlar. El cevap, evvelki noktalar size emniyet vermekle beraber. Memleketimde talebe ve akrabam içinde ve beni dinleyenlerin ortasında heyecanlı hadiseler içinde dünyanıza karışmadığım halde diyar gurbette ve yalnız tek başıyla garip, zayıf, aciz, bütün kuvvetiyle ahirete müteveccih, ihtilattan, muhabereden kesilmiş, iman ve ahiret münasebetiyle uzaktan uzağa yalnız bazı ehl ahireti dost bulan ve başka herkese yabani ve herkese ona yabani nazarıyla bakan bir insan semeresiz tehlikeli dünyanıza karışsa muzaaf bir divane olmak gerektir. Yani fırsat elime geçse dahi demek ki karışmayız. Fiili demek redde girilmez. O bir tarz usul yanlış bir tarzmış demek ki. O zaman nedir? İnsanların fikirlerini, anlayışlarını ıslah etmek. Manevi cihadı demek yerine getirmek. O zaman ne yapıyor? İş düzeliyor. Yoksa demek fiili olarak karışmak bu demek ki pek çok zararı var demek. Onun için Üstad Hazretleri fırsat elinde olduğu zaman da bile karışmamış. O zaman şu anda fırsat yok zaten. Yine de yapmaz, karışmaz. Fırsat olsa bile karışmaz. Bize de bu usul demek ki göstermiş oluyor bu noktada.
Hem Atıf'ın parlak hizmeti tevakkufa uğraması ve gerilemesi, haşiye, şimdi aldığımız haber, Denizli valisi ehemmiyetli bir şifre ile buranın valisine Atıf meselesini ilzam ederek şifre yazmış. Hafız-ı Hakiki'nin hıfzına dayanıp telaş etmeyiniz. Fakat ihtiyat ediniz, hapsolunan Atıf ve arkadaşlarına teselli veriniz ve merak etmesinler. Allah kerimdir ve rahimdir. Atıf'ın parlak hizmeti tevakkufa uğraması. Şimdi hapse almışlar. O zaman hizmet ne yapmış oluyor? O mekanda bitmiş oluyor. İnsan demek o noktada üzülüyor. Hizmetin demek ki durmuş olması ve gerilemesi ve merhum Mehmet Zühtü Bedevi'nin yüksek ve geniş hizmetinin perdelenmesini düşünmesi. Diğer taraftan kendi hizmeti tevakkufa uğramış, gerilemiş. Mehmet Zühtü abinin de demek mahkemesi Risale-i Nur lehinde cereyan etmiş. Dolayısıyla Risale-i Nur'a beraat verilmiş. Acaba ona da bir zarar gelir mi diye demek ki Atıf abinin demek düşünmesi. Beni ziyade mahzun ettiği hengamda elime bir mektup verildi. Evet, bu da çok önemli. Cenab-ı Hak hiç ümit etmediği yerlerden demek ki hizmetler nasip ediyor. Abiler demek ki hapse giriyorlar, orada da hizmet oluyor. Mahkemede de hizmet oluyor. Müdafalarda da hizmet oluyor. Fakat böyle demek ki bir yerde hizmet duruyor ama bu sefer üstada gelen mektupta başka yerlerde hizmetin demek ki devam ettiği, hatta parladığının haberleri geliyor. Elime bir mektup verildi. O mektup o endişemi izale etti. Risale-i Nur hizmetinde bir kapı kapansa daha mühim kapılar açılır diye kaide yine hükmünü icra etti ki Denizli'de Hafız Ali abi vefat ediyor. Onun Denizli toprağına düşmesi toprağa demek Denizli'nin gelmesine vesile olmuş. Hasan Feyzi abinin, Muharrem abilerin orada hizmete sahip çıkmalarına vesile olmuş. Hasan Feyzi abi, muallim, vefat etmiş. Bir kapı kapanmış. Ama başka Hasanlar ve o Hasanların vesile olduğu Mustafa'lar hususan üniversite hizmetini yapmış. Kapı açılmış. Hasan Feyzi'nin gitmesi Darülfünun'un demek ki hizmete girmesine vesile olmuş. Burada da demek ki Atıf abinin hizmeti tevakkufa uğramış, gerilemiş ama Cenab-ı Hak başka yerden kapılar açıyor. Nasıl kapılar açmış? Sabri gibi Risale-i Nur'un gayet büyük bir rüknünün büyük amcası ve Risale-i Nur'un bir kahramanı olan Tahir'in eniştesi, Risale-i Nur'un saf ve evvelinde ve şakirtlerin başında bir zaman nazırlık vazifesini gören ve şimdiye kadar da Risale-i Nur hakkında kalbini bozmayan Büyük Hafız Zühtü'nün, Büyük Hafız Zühtü abi demek Risale-i Nur'un ilk telifin zamanlarında var. Saf evvelinde de bulunuyor. Onun için Şefkat Tukatları Risalesi'nde de ismi geçiyor.
Demek bir zaman ne yapmış? Nazırlık vazifesinde görmüş. Büyük Hafız Zühtü'nün samimi kemal-i sadakat ve ihlası gösteren mektubuyla ve Hulusi Salis, 3. Hulusi, Abdullah Çavuş'un haşiyesinde tasdikle. Demek ki Abdullah Çavuş abi de Büyük Hafız Zühtü abinin hizmetlerinden bahsediyor. Demek ki o da onu tasdik ediyor hizmetlerini. Bu eski ve yeni gayur kardeşimiz Büyük Zühtü resmiyete bakmayarak, resmiyette Kur'an öğretmek yasak. O zaman ne yapıyor? Resmiyete bakmayarak Risale-i Nur'un mühim vazifelerinden olan masumlara Kur'an dersini vermekle gösterildi ki merhum Zühtü Bedevi yerine bu büyük Zühtü'yü yeni veriyor. Demek ki acaba merhum Mehmet Zühtü Bedevi'nin Isparta Mahkemesi'nde Risale-i Nur lehindeki demek ki bir beraat kararına imza atılmıştı. Acaba buna bir zarar gelir mi? Demek ki merhum Zühtü Bedevi yerine o vefat etmiş ama o abi onun yerine Cenab-ı Hak ne yapıyor? Büyük Zühtü'yü yeni veriyor. İsim benzerliği de var değil mi? Mehmet Zühtü, büyük demek ki Zühtü. Ve Atıf'ın tevakkufu yerine bu müdakkik ve muktedir ve hatip büyük Hafız Zühtü'yü faaliyete getirdi. Cenab-ı Hakk'a şükrediyoruz. Bugünden itibaren Risale-i Nur'un has şakirtleri içinde şirket-i manevi Nuriye'den hissedar olmasını ve ismiyle duaya girdiğini selamımla beraber tebliğ ediniz. İnşallah. Peki, Allah rızası için El Fatiha.